Kovuldum. Neymiş efendim? Müşterinin saçını yanlış kesmişim. Altı üstü müşterinin saçını sıfıra vurdum. Gerçi bu gayet yeterli bir sebep. Haklılar yani. Ama olsun. Gerçekten çok mutsuzum. Benim bir an önce para kazanmam lazım. Üstümdeki kıyafetleri değiştirmek istiyorum. İş bulmam lazım ama nereden bulabilirim? Bir dakika. Şu ilerideki yere gidebilirim. Orada mutlaka eleman arıyorlardır. Benim artık para kazanıp zengin olmam lazım. Üstümdeki kıyafetleri değiştirmek istiyorum. Tabii bunun için para ihtiyacım var.
Merhaba beyefendi, hoş geldiniz. Burası Türkiye'nin en lüks pizzacısı. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Merhabalar, hoş bulduk. Acaba bana bedava pizza verebilir misiniz?
Dalga mı geçiyorsun benimle? Her önüne gelene bedava pizza versem ne olurdu biliyor musun?
Ne olurdu?
Hiçbir şey olmazdı.
Ee,
Bilmiyorum, öylesine söyledim yani. Bir anlam aramana gerek yok. Ama bedava pizza veremem. Her şey parayla.
şu hayatta paranın geçmediği hiçbir yer yok mu?
Beyefendi, beni meşgul ediyorsunuz. Eğer söyleyecek bir şeyiniz yoksa gider misiniz? Sizinle burada vakit harcamak istemiyorum.
Tamam tamam. Aslında ben iş aramak için buradayım. Bana iş verebileceğinizi düşündüm.
Demek iş arıyorsun, öyle mi?
Evet, kesinlikle iş arıyorum. Bana iş verebilirsiniz. Bana güvenebilirsiniz.
Pekala, kabul ediyorum.
Peki benim maaşım ne olacak? Ne kadar para alacağım?
Bir aylığına tam olarak beş Robux. Bu size yeter, öyle değil mi?
Beyefendi iyi misiniz?
Ben iyiyim, sen nasılsın?
Ama beş Robux gerçekten çok az bir para. O parayla sadece üst alabilirim. Pantolon bile alamam.
Yapacak bir şey yok. Bu işler böyle. Para kazandırmıyor. Bu işi istiyor musun, istemiyor musun? Bana bunu söyle.
Tamam tamam, kabul ediyorum. Yapacak daha iyi bir işim yok çünkü.
O zaman şu arkaya geç. Kıyafetlerini değiş. Sonrasında çalışmaya başlarsın.
Sonunda güzel bir işim oluyor. Arkadaşlar merhaba, videoyu burada durduruyorum. Eğer videoya like atıp kanala abone olmadıysanız bunları şimdi yapabilirsiniz. Haydi arkadaşlar, bunlar benim için çok önemli. Beni kırmayın olur mu? Sizi bekliyorum. Son üç, iki, bir ve videoya dönüyoruz.
Hadi ama giyinmedin mi hala? Lütfen biraz hızlı ol.
İşte giyindim. Yalnız üzerime de on numara oldu.
Hadi artık çalışmaya başla. Benim mesaim doldu.
Ama yalnız bir sorun var. Ben ne iş yapacağımı bilmiyorum ki. Benim görevim tam olarak ne olacak? Bana öğretir misin?
Oo, sen de hiçbir şey bilmiyorsun ya. Tamam tamam, öğretirim. İlk olarak şuradan başlayalım. Şuradaki tuşa basarak pizzaları atacaksın fırına.
Pizza fırında mı yapılıyor?
Ne? Başka nerede yapılacak? Tabii ki fırında yapılıyor.
Ben pizzayı bitki zannediyordum. Hazır olarak yetiştiğini düşünmüştüm.
Bitki hazır olarak mı yetişiyor?
Bilmem, belki.
Hadi ama beni gerçekten yoruyorsun. Pizzaları burada fırına attıktan sonra vitrine koyacaksın. Müşteri geldiği zaman da hesabını ödeyecek, sonrasında pizzasını yiyecek. Bu kadar. Anladın mı yapacağın işi? Ha tabii işin bir de temizlik kısmı var. Yerlere süpürmen lazım.
Tamam tamam, her şeyi anladım. Hepsi benim aklımda.
İyi o zaman ben gidiyorum. Sana kolay gelsin.
Aslında adamın söylediği hiçbir şey anlamadım. Hadi ama bu kadar da zor olmamalı. Bir şekilde deneyerek öğrenebilirim, öyle değil mi? O zaman başlayalım. Benim hatırladığım adam buraya baltalayın demişti. Eğer baltalarsak pizzalar hazır olur. İşte başlıyoruz. E bir dakika. Makine bozuldu. Demek ki yanlış şeyi söylemiş. Neyse neyse. Burada beklesem iyi olacak. Müşteri her an gelebilir. Merhabalar. Duyduğuma göre bu şehrin en güzel pizzası buradaymış. Ben de buraya pizza almaya geldim. Aman Allah'ım, ne güzel bir kız. Sanırım aşık oldum. Ne dedin sen? Bana mı aşık oldun? Ay yok yok yok. Sanırım yanlış anladınız. Size demedim. E burada başka kimse yok ki. Başka kime diyeceksiniz? Aa, şey e, şeyi dedim. Şeyi e, arkanızdakine dedim. Arkamda kim varmış ki? E bu da ne? Arkamda kaktüs var. Aynen aynen. Ben kaktüse aşık oldum dedim. Siz beni yanlış anladınız. Gerçekten çok enteresan. Bir insan kaktüse nasıl aşık olabilir? Her neyse, şimdi bununla vakit kaybetmek istemiyorum. Peki bir tanem ne alırsın? Aa pardon, bir yanlışlık oldu. Bir tanem demedim. Bir tane ne alırsınız demek istedim. Siz ne enteresan bir insansınız ya. Of, her neyse her neyse şu an bununla uğraşamayacağım. Tamam, bana bir tane pizza getirir misin? Orta boy olsun lütfen. Peki olur, getirebilirim. Borcum ne kadar? Borcun yok, bedava. Nasıl yani? Bedava pizza mı olur? Sorun değil. Bedava pizza bizim işimiz. Ne alaka? Bu pizzayı size ben ısmarlamak istiyorum. Beni kırmazsınız, öyle değil mi? Ne kadar da centilmen bir insan. Teşekkür ederim. Rica ederim, ne demek? Yalnız size bir şey sorabilir miyim? Tabii, buyurun. Benimle evlenir misiniz? Ne? İsterseniz cuma günü evlenebiliriz. Biliyorsunuz ki cuma günü çok hayırlı bir gündür. Çok iyi bir gün. Olmaz. Cuma günü işim var. Cumartesi evlenelim o zaman. Beyefendi siz benimle nasıl konuşuyorsunuz? Pizzayı istemiyorum. Sizi şikayet edeceğim. Hadi ama ben kötü bir şey söylemedim ki. Ah, çok sinir bozucusun. Ben gidiyorum.
Türkiye'nin patatesleri Lay's için özenle toplanır, eşsiz lezzetiyle size ulaşır.
Hadi ama. Aşık olmuştum. Neyse neyse, sağlık olsun.
Merhabalar, nasılsınız?
Biraz üzgünüm beyefendi. Siz nasılsınız?
Ben mi nasılım? Ben zenginim.
Anladım.
Bana şuradan iki tane pizza getirir misin? Orta boy olsun ikisi de.
Tabii getiririm.
Borcum ne kadar?
yirmi Robux verseniz yeter efendim.
Al sana, kırk Robux veriyorum. Üstü sende kalsın.
Hey, gerçekten mi? Bu benim aylık kazancımın kaç katı?
Kaç katı? Nereden bilebilirim ben?
Tam olarak dört katı. Çok teşekkür ederim.
Ne demek, ne demek? Hiç sorun değil. Benim için çok küçük bir para.
Beyefendi ben siparişinizi hemen getiriyorum.
Tamam, geç kalma. Çok açım çünkü.
İnanamıyorum ya. Adam çok fazla para verdi. Vay be, sonunda yirmi Robux param oldu. Hayatımda hiç bu kadar çok paraya ulaşmamıştım. Ben hemen adamın pizzasını buradan ayarlayayım. Şu pizzaya da bak, tadı güzelmiş. Adama götürmeden önce birkaç dilim yedim. Sıkıntı olmaz herhalde. Beyefendi, ben geldim.
Hoş geldin de benim pizzam nerede? Neden elinde bir dilim var?
Beyefendi, bütün dilimleri ben yedim. Çok acıkmışım. Gerçi hala çok açım. O yüzden bunu da yiyeceğim. Nom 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 nom.
Sen dalga mı geçiyorsun benimle? Yenmiş pizzayı bana mı getirdin?
Yo, onu da ben yiyorum. Çünkü çok lezzetli.
Hadi ama böyle saçma şey mi olur? Sana gerçekten inanamıyorum. Bu nasıl bir pizzacı? Seni şikayet edeceğim.
Olamaz. Gerçekten çok üzgünüm. Büyük ihtimalle işten kovulacağım. Artık hiçbir şeyim yok. Şaka yaptım. Pizzam var. Nom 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 nom. Bu kadar çalışma bence yeterli. Üstümü değişip eve gidebilirim. Eve gitme vakti. Biraz tembellik etmek istiyorum. Aa, şu adamın arabasına bak. Bu daha deminki adam. Umarım bir gün benim de o kadar param olur. Ve öyle bir araba alırım. Bunu gerçekten çok istiyorum. En büyük hayalim. Hadi şimdi eve gidelim. İşte evime geldim. Benim evim burası. Azıcık oturup dinlenmek istiyorum. Gerçi bugün de canım çok sıkkın ya. Bu ev maalesef benim değil. Kira. Ve bugün kiranın son günü. Umarım satıcı buraya gelmez. Çünkü ona verecek çok az bir param var. yirmi Robux'um var sadece.
Bugün kiranın son günü. Kiramı geri ödemesi lazım. Fakir insan, ben geldim, aç kapıyı.
Hayır hayır. Bu çok kötü oldu. Ev sahibi geldi. Sanırım kirayı isteyecek. Hadi ama ben bu evden gitmek istemiyorum. Eğer ki bu evden atılırsam sokakta kalmak zorunda kalacağım. Çünkü param yok.
Hadi seni ama beni hala bekletiyorsun. Aç şu kapıyı, dışarı gel.
Merhaba ev sahibi.
Merhaba, bugün nasılsın?
Fakirim.
Evet, bunu biliyorum, şaşırmadım. Sen benim gördüğüm en fakir insan olabilirsin.
Buraya benimle arkadaşlık yapmaya geldiniz öyle değil mi? İçeri girip çay kahve içebiliriz.
<laughs> Gerçekten çok komiksin. Seninle arkadaşlık yapmak mı? Sen kimsin, ben kimim? Senden çok daha zenginim, sen çok fakirsin. Seninle arkadaş falan olmam ben.
Hadi ama kalbimi kırdınız. Benimle bu şekilde konuşmasanız olmaz mı? Etrafımdaki herkes bana fakir diye hitap ediyor. Ama ben buna gerçekten çok kırılıyorum. Hassas bir kalbim var benim.
İşte bu beni ilgilendirmiyor. Ben sadece kirama odaklanıyorum. Ve biliyorsun ki bugün kiramın son günü. O yüzden paramı bana ver.
Kira tam olarak ne kadardı?
altmış Robux. Bunu biliyorsun. Neden bana soruyorsun?
Kusura bakmayın. Gerçekten bende o kadar para yok. Sadece yirmi Robux'um var. İsterseniz verebilirim.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun? yirmi Robux'la neymiş? Çabuk bana altmış Robux ver.
İsterseniz beş Robux veririm.
Ne beş Robux'u? otuz Robux ver o zaman.
Dilerseniz üç Robux veririm.
Ne üç Robux'u? bir Robux ver o zaman.
Dilerseniz siz bana on Robux verebilirsiniz.
Aa, hayır hayır. Ee, o zaman şey yapalım. Bu ay kirayı almayayım. Anlaşalım. Lütfen beni kırmayın.
Tamam.
Güle güle.
Bir dakika, ben ne yaptım daha demin? Adamın bana borcu var. Ben neden bedava dedim? Beni oyuna getirdi. Hey sen, benimle dalga geçtin.
Hayır hayır, öyle bir amacım yoktu. Sadece kirada pazarlık yaptık. <laughs>
Bana bak, bu evin kirasını hemen ödemen lazım. Eğer şu an bu kirayı ödemezsen seni evden atıyorum.
Ama beyefendi, beni bu evden atarsanız yapacak hiçbir şeyim kalmaz ki. Hiçbir yerde kalamam.
Bu benim sorunum değil, beni anlamıyor musun? Kaç kez tekrarlamam lazım?
Beyefendi, alın size yirmi Robux. Lütfen beni evden atmayın. Daha fazlasını veremem. Ama çalışıp kazanacağım ve size borcumu ödeyeceğim. Söz veriyorum.
Bunu kabul edemem. Şu an hemen evden çık. Evimde fakir bir insanın oturmasını istemiyorum. Anlıyor musun beni?
Lütfen böyle yapmayın. Beni çok kırıyorsunuz. Çok üzülüyorum.
Hayır, böyle yapmak zorundayım. Eğer ki şu an evi terk etmezsen evine ekip yollayacağım ve seni dışarı atacaklar.
Şu an gerçekten hiçbir yere gidemem. Beni anlamıyor musunuz? Çıkamam bu evden. Söz veriyorum borcumu ödeyeceğim. Söz veriyorum.
Seni zorla dışarı atacaklar. Bundan sonrasına ben karışmıyorum. Seni zaten hiç sevmemiştim.
Hadi ama bu gerçekten de çok kötü oldu. Hiç böyle bir şey olacağını beklemiyordum. Ben bunları hak etmemiştim. Peki ya şimdi ne yapabilirim ki? Evden çıkamam. Çıksam gidecek hiçbir yerim yok. Sanırım yapacağım tek şey evin içine girip beklemek.
Ben hemen şu polisi arayayım da şu adamı evden bir attırayım. Alo polis. Daire on birin ev sahibiyim ve kiracım parasını ödemiyor. Lütfen onu evden atmama yardım edin. İşte bu. Görev başarılı. <laughs>
Benim şurada oturup biraz dinlenmeye ihtiyacım var. Gerçekten de çok kötü bir gün geçiriyorum. Moralim darmadağın. Umarım bugün kimse buraya gelmez. Beni evden atmazlar.
İşte o ev burası olmalı. Şu eve girip içerideki adamı atmam lazım. Evden kovmam lazım. Bu benim görevim. Hey sen, çabuk dışarı gel. Seninle konuşmamız lazım.
Aa, olamaz. Sanırım polis geldi. Hadi ama ben bu evde kalmak istiyordum.
Beni burada daha fazla bekletme. Çabuk dışarı gel.
Merhaba polis bey. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Ben iyiyim de sen neden ağlıyorsun?
Buraya neden geldiğinizi biliyorum çünkü. Polis bey, beni buradan atarsanız gidecek hiçbir yerim kalmaz. Sokakta yaşamak zorunda kalırım.
Bu gerçekten de üzücü. Ama kusura bakmayın. Ben görevimi yapmak zorundayım. Bu evi derhal terk etmeniz lazım. Beni anlıyor musunuz?
Tabii anlıyorum ama ama dediğim gibi ben buradan çıkarsam hiçbir yerde kalamam. Sokakta kalmak zorunda kalırım.
Kusura bakmayın ama hemen burayı terk etmeniz lazım. Eğer burayı terk etmezseniz sizi maalesef hapse atmak zorunda kalırım.
Tamam tamam gidiyorum.
Lütfen biraz hızlı davranın. Bir an önce evi terk edin.
Elveda evim. Seni özleyeceğim. İnanamıyorum. Evden kovuldum. Artık bir evim yok. Ama lütfen bana inanın. Çok para kazanıp çok güzel bir eve sahip olacağım. Peki ya sizce bunu başarabilecek miyim? Arkadaşlar videomuz burada bitmiştir. Dilerseniz ekranda çıkan videoları tıklayarak Roblox günlüklerinin diğer videolarını izleyebilirsiniz.